24. Bölüm. Elinizdeki şu uzun hikayenin gerektiği gibi anlaşılması için anlatmadan geçilemeyecek bir sürü hoş ama incir çekirdeğini doldurmayacak şey. Bu uzun hikayenin çevirmeni Montesinos Mağarası bölümüne geldiği zaman kitabın yazarı Sid Hamid Benengeli tarafından asıl metnin kenarına düşülmüş şu notlarla karşılaştığını söylüyor. Yiğit Don Quixote'nin bu bölümde anlatılan maceraları yaşamış olduğunu aklım ermediği gibi, inanmıyorum da. Şimdiye dek geçirdiği maceralar olabilecek, hiç değilse gerçeğe yakın şeylerdi. Ama şu mağara macerası akıl alacak şey değil, her türlü sınırı aşıyor. Bununla birlikte çağındaki beylerin en doğru sözlüsü, şövalyelerin en soylusu olan ve yalan söylemektense oklarla delik deşik edilmeyi göze alan Don Quixote'nin yalan atmış olacağını da sanmıyorum. Ayrıca şu da var, macerayı en küçük ayrıntılarıyla anlatıyor ve bu kadar kısa bir süre içinde böylesine karışık bir masal uydurması çok güç. Bu macerayı gerçek dışı bulursanız suç benim değil. Ben onu doğru ya da yalandır demeden olduğu gibi aktarıyorum size. Bak okuyucu, ölçülü bir adamsın. Nasıl istersen öyle değerlendir bu macerayı. Ben hiç karışmıyorum. Yalnız ölümünden önce Don Quixote'nin bu macerayı yalanladığı, şövalye romanlarında okuduklarına pek uygun düştüğü için bunu kendisinin uydurduğunu itiraf ettiği söyleniyor. Bu notlardan sonra yazar anlatısına devam ediyor. Basilio'nun yeğeni Sancho'nun ataklığı ile şövalyenin gösterdiği sabır karşısında şaşırıp kalmıştı. Bu iyiliğin büyülü de olsa yavuklusunu görmüş olmaktan ileri geldiği sonucuna vardı. Yoksa Sancho'nun bu ölçüsüz sözleri güzel bir dayağa patlardı. "Sayın Mançalı Don Quixote," dedi yeğen, "sizinle birlikte yaptığım bu yolculuktan çok yararlandım. Çünkü dört şey kazandım. Bir kere Efendimiz'i tanıdım, benim için büyük bir mutluluk bu. Sonra Montesinos mağarasında olup bitenleri, Guadiana ile Ruidera'nın geçirdiği değişimleri öğrendim. Bütün bunlar İspanyol Ovidius adlı kitabıma yarayacak. Üçüncü olarak oyun kağıtlarının eskiliğini öğrendim. Montesinos'la yaptığı uzun konuşmadan sonra Durandarte'nin söylediği "sabret kağıtları karıştıracağız" cümlesine bakılırsa en az İmparator Şarlman zamanına çıkıyor bu işin ucu. Durandarte bu deyimi büyülendikten sonra değil, adı geçen Şarlman'ın imparatorluğu sırasında Fransa'da öğrenmiştir sanırım. Bu da tam yazmakta olduğum eski çağlardaki buluşlar konusunda Polidore Vergilius'a ek adlı kitabıma göre, çünkü Virgilius eserinde oyun kağıtlarının kaynağını söylemeden geçmiş. O işi ben yapacağım ve çok önemli bir adamı tanık gösterince, Dördüncü olarak da Guadiana Irmağı'nın çıkış noktasını öğrendim. Şu güne dek hiç kimse bilmiyordu bunu. Haklısınız, diye karşılık verdi Don Quixote. Yalnız diyelim ki yayım iznini kopardınız. Ben hiç ummuyorum ya neyse. Kitaplarınızı kime adayacaksınız bilmek isterdim. İspanya'da kitaplarımı adayacak bir sürü yüce ve soylu kişi var. Pek çok değil. Gerçi buna layık insan çoktur. Ama bunlar yaptığı çalışmadan, gösterdiği incelikten ötürü yazarlara birkaç kuruş vermemek için kitapların kendilerine adanmasını istemezler. Ama ben böyle yüce ve bütün ötekileri bastırabilecek birini tanıyorum. Bu Don Quixote'nin ikinci cildinin başında adı geçen Lemos Kontu'dur. Bu zat insana öyle büyük yardımlar yapar ki şimdi anlatmaya kalksam en eli açık dört insanı bile kıskançlıktan çatlatırdım. Neyse, konuşmamızı daha uygun bir zamana bırakalım da şimdi geceyi geçirebilecek bir yer arayalım. Az ileride eskiden asker olduğu söylenen kimsesiz bir adamın kaldığı bir keşiş evi var. Bu adamcağız akıllı uslu, dinine bağlı, ayrıca iyiliksever bir insan olarak bilinir. Keşişhanenin yanında kendi eliyle yaptığı bir de özel evi var. Gerçi küçüktür ama konuklarını ağırlamasına engel olacak kadar da değil. Bu keşişin kümesleri de var mı acaba? Diye sordu Sancho. Bugün kümesi olmayan keşiş yoktur ki, diye karşılık verdi Don Quixote. Bugünkü keşişler eski Mısır keşişleri gibi palmiye yapraklarıyla örtünüp ağaç kökleriyle beslenmezler. Ama bu sözüme bakıp da eskileri yermek, yenileri övmek istediğimi sanmayın. Bugünkülerin çektiği çilenin eskilerinki kadar sert ve dayanılmaz olmadığını belirtmekten başka bir ereğim yok. Bununla birlikte hepsi iyi birer keşiştir. Daha doğrusu ben öyle görüyorum. Gerçi hiçbiri metelik etmez. Ama iyi insan olmaya karar veren iki yüzlü, herkesin içinde dolaşan gizli günahkardan daha az zararlıdır. Tam bu sırada bir adam gördüler yolda. Adam yayaydı, kargı ve baltalı mızrak yüklü katırını kamçılıya kamçılıya geliyordu. Yanlarına varınca selam verip geçecek oldu. "Hele az yavaşla yiğidim," diye seslendi Don Quixote. "Zavallı hayvan bu hızla dayanamaz." "Duramam senyor," diye karşılık verdi adam. "Gördüğünüz silahları yarına yetiştirmeliyim. Onun için de acele etmek zorundayım. Hadi bana eyvallah. Ama silahların gittiği yeri merak ettiyseniz keşiş evinin üstündeki hana gelin. Orada geceleyeceğim. Yollarımız aynıysa beni orada bulursunuz. Pek şaşırtıcı şeyler anlatırım size. Hadi hoşça kalın." Sonra Don Quixote'nin nedir bu anlatacağın şaşırtıcı şeyler diye sormasına fırsat vermeden katırını dürtüp yola koyuldu. Ama bizimki çok meraklı, her şeyi öğrenmek isteyen biri olduğundan gecelemek üzere yeğenin önerdiği keşiş evine uğramadan doğruca adamın ardına düşmeye ve geceyi handa geçirmeye karar verdi. Hemen hayvanlarına bindiler, hanın yolunu tuttular, akşama doğru vardılar.
Yeğen Don Quixote'ye keşiş evine uğrayıp birer tas şarap içelim dedi. Şarap lafını duyan Sancho eşeğin başını hemen o yana çevirdi, ötekiler de peşinden. Ama zavallı seyisin talihsizliğine bakın ki keşiş yardımcılarından bir rahibe efendisinin evde olmadığını söyledi. Bunun üzerine şarabı kadından istediler, hem de en iyisinden. Rahibe efendisinin evde şarap bulundurmadığını, isterlerse bol bol temiz su verebileceğini bildirdi. "Su isteseydim yolda bir sürü kuyu vardı, onlardan içerdim," dedi Sancho. "Ah Camacho'nun düğünü ah! Ya da bolluk içinde yüzen Don Diego'nun evi. Ömrüm oldukça unutamayacağım sizleri." Keşiş evini kendi haline bırakıp hana yollandılar. Az sonra kısa boylu bir delikanlıya rastladılar. Oğlan hiç acele etmeden yürüdüğü için kolayca yetiştiler. Omzunda bir kılıç, kılıcın ucunda da çıkınımsı bir şey vardı. Çıkının içinde de herhalde kısa pantolonu, küçük pelerini ve birkaç gömleği. Sırtına astarı lime lime dökülmüş kadife bir yelek geçirmişti. Gömleği de dışarıdaydı. İpekli çorap giymişti. Ayakkabıları Madrid biçimi köşeliydi. 18-19 yaşlarındaydı, güleç yüzlü ve görünüşe göre sırım gibi bir delikanlıydı. Can sıkıntısını dağıtmak için türkü çağırıp duruyordu. Yanına vardıkları zaman şu türküyü söylüyordu. Yeğen hemencecik ezberledi bunu. İstemeye istemeye gidiyorum savaşa. Param olsaydı zor görürdünüz beni orada. İlk Don Quixote vardı delikanlının yanına ve "Pek hafif bir giyimle yolculuk ediyorsunuz sevgili dostum," dedi. "Gidiş ne yana acaba? Söylerseniz çok seviniriz." "Sıcaktan ve yoksulluktan ötürü böyle tiril tirilim senyor," diye karşılık verdi oğlan. "Gittiğim yerse savaş alanı." "Sıcağı anladık ama yoksulluk nesi?" "Bakın senyor, şu gördüğünüz çıkının içinde yeleğime uygun kadife bir pantolon var. Yolda eskitirsem kentte açıkta kalırım. Çünkü yenisini alacak halim yok. Bu yüzden hem terlememek hem de pantolonu eskitmemek için 2 fersah ötedeki ordugaha katılana dek böyle tiril tiril yürüyeceğim. Ondan sonra gemilere bineceğimiz yere kadar bana da bir hayvan verirler herhalde. Dediklerine göre gemiler bizi Kartagena'da bekliyormuş. Başkentte oturup onun bunun uşağı olacağıma orduya girer kralıma hizmet ederim daha iyi." "Peki," diye sordu yeğen, "daha önceki hizmetlerinizden bir kârınız olmadı mı?" "İspanyol beylerinden birine ya da soylu bir kişiye hizmet etseydim kârım olurdu," diye karşılık verdi delikanlı. "Büyük adamların yanına girdiniz mi işiniz iyidir. Uşaklığın sonunda ya teğmen ya da yüzbaşı olursunuz. İyi de bir aylık bağlarlar. Ama ben hep çulsuzlara, serseri takımına hizmet ettim. Karnımı zor doyurdum. Yarısı kola parasına giden 2 kuruş aylıkla çalıştım. Bu gibilerin yanında uşaklık edenler çok gariptir. Başlarına talih kuşunun konması büyük bir mucizeye bağlıdır ancak."
"Peki dostum," dedi Don Kihote, "bütün bu süre içinde bir iki elbise de diktiremediniz mi?" "İki takım elbise vermişlerdi," diye karşılık verdi delikanlı. "Ama papazlıktan ayrılanların sırtından cübbelerinin alınışı gibi bizim efendiler de kentteki işleri bitip de köylerine dönecekleri vakit zaten istemeye istemeye verdikleri giysileri geri alıyorlardı. İtalyanların deyimiyle spilorceria, bu ne çingenelik be diye bağırmak gerekir böylelerine, dedi Don Kihote. Ama böyle soylu bir erek uğruna Madrid'den ayrılmış olmanıza da sevinmelisiniz. Yeryüzünde ilkin Tanrı'ya, sonra da doğal efendimiz olan Kral Hazretlerine hizmet etmek gibi şerefli şey yoktur. Hele bu hizmet insana servet değilse bile edebiyattan çok çok fazla ün sağlayan askerlik alanında olursa. Gerçi edebiyatı seçenler askerliğe heves edenlerden çoktur. Ama askerliği bütün mesleklerin üstüne çıkaran, ne olduğunu bilmediğim ama hayır, çok iyi bildiğim bir şey vardır. Şimdi iyi dinleyin beni. Son derece yararlı, bütün yorgunluklarınızı unutturacak bir öğüt vereceğim size. Başınıza gelebilecek felaketleri düşünmeyin sakın. En büyük felaket ölümdür. Oysa bizim meslekte ölüm bir onur sayılır. Öyleyse başınıza gelecek en iyi şey bu demektir. Bir gün ünlü Roma İmparatoru Julius Caesar'a en iyi ölüm hangisidir diye sormuşlar. En beklenmedik, en apansız, en çabuk ölümdür diye karşılık vermiş. Gerçi bu karşılık tanrısız, dinsiz bir adamın cevabı ama yine de doğru. İnsan ruhunu bürüyen korkuları dağıtıyor çünkü. Diyelim ki daha ilk savaşta ya bir top atışıyla ya da patlayan bir lağım yüzünden ölüp gittiniz. Ne önemi var? Ölüm her zaman ölümdür. Hatta ne kadar tez olursa o kadar iyidir. Terentius savaşta can veren askerin kaçarak postu kurtarandan daha değerli olduğunu söyler. Komutanlarına, üstlerine körü körüne hizmet edense en saygıdeğer insandır. Şunu unutmayın ki yavrucuğum, askerler için barut kokusu lavanta kokusundan üstündür. Eğer ihtiyarlık denen konuk ziyaretinize geldiğinde hala bu meslekteyseniz, her yanınız delik deşik olsa, kolunuz bacağınız sakat kalmış bulunsa da hiç değilse onurlu bir insan görecektir karşısında ve yoksulluk bile bu adamın değerini düşüremeyecektir. Ayrıca son zamanlarda yaşlı gazilere bakmaya, sakatlıklarını gidermeye başladılar. Aslında bu zavallıcıklara yaşlanıp hizmet edemez hale geldikleri zaman sokağa atılan zenciler gibi davranmamak gerekir. Bildiğiniz gibi artık özgürsünüz diye kapı dışarı edilen bu zenciler, ancak ölerek kurtulabilecekleri yeni bir tutsaklığın, açlığın kucağına bırakılmış olmaktadırlar. Neyse, hana kadar terkime binin siz. Yemeği birlikte yeriz. Yarın tekrar yola çıkarsınız. Bu soylu işte Tanrı'nın size yardımcı olmasını dilerim.
Delikanlı handa birlikte yemek yemeyi kabul etti ama terkiye binmedi. Söylentilere bakılırsa bu sırada Sancho şöyle mırıldanıyormuş kendi kendine. Hey ulu tanrım, sen bizi koru. Bu kadar akıllı uslu laflar eder insanın sonra kalkıp Montesinos mağarasında kendi gözlerimle gördüm diyerek bir sürü zırva yumurtlaması olacak iş mi? Ama oluyor işte. Karanlık basarken hana vardılar. Sancho efendisinin her zamanki gibi burayı da bir şato saymamasına, han olduğunu kabul etmesine pek sevindi. Don Quixote daha kapıdan girer girmez mızrak götüren adamı sordu. Hancı ahırda katırına baktığını söyledi. Yeğenle Sancho da üç hayvanı alıp ahıra götürdüler ve tabii en iyi yeri, en güzel yemliği Rosinante'ye verdiler.